Japon, aman aman tankım ezdi beni.
We're all numb by Sullivan's death.
Arkadaşlar merhaba. Dan Game on doksan altı kanalındayız.
We just never saw it coming. I still can't believe it.
Hepimiz Sullivan'ın ölümüyle şey yaptık diyor.
Most solid, dependable, and courageous Marine we've ever known.
Daha katı, bağlı ve güçlü bir marin asker de diyor tanıdığım.
Now it's down to me, and me alone, to lead these men, my brothers, safely through this campaign.
Evet, bu adamları ilerletmek için kardeşlerim bu görevde falan filan. Yani Sullivan'ı öldürdüler görev sonunda hatırlıyorsanız. Hard Landing.
Arrangements are being made to take his body back to the States.
I thought Sullivan would make it through for sure.
We let our guard down, Polonsky.
Yani Sullivan şey yapacaktı diyor.
We can't let it happen again.
Buraya varacaktı.
So, what now?
Şimdi ne yapacağız?
Tojo's got a tight hold on pretty much everything to the west.
Yani batıdaki her şeyi tutacak Tojo'da.
Direct route runs right into the Japanese guns.
Japon silahlarına doğru gideceğiz.
We take the flank, it might get us wet, but it's not gonna get us killed.
Flankleyeceğiz. Bu bizi ıslatacak ama öldürmeyecek.
We regroup with the fifth when we're through the swamp.
Beşinci orduyla birleşeceğiz.
Stay sharp.
Keskin kalın. Ha, bizim beşinci ordu bura herhalde. S A.
Poor bastard must have been shot down this morning.
Fuselage is still smoking. Check for survivors.
Yaşayanlar için bak diyor hala.
He's all snarled up on something.
Bir şey var burada. Bomba. Aha, öldüler. Ne adamlar ya. Bak burada var mı hala? Güzel. Ha, öl. Şeyi alalım ya. M bir Garand mi alalım? Yok, Type yüz. Bu silah seviyorum ya. Var da güzelmiş ama. Bir
Can't believe they booby-trap our dead.
ölülere bu bir tarafı koy, şey, bu bir tuzağa yerleştiklerine inanamıyorum. Bak ambush güzel. Sen. Abi ağzıma sıçtı adam solda. Robek ne izliyorsun Robek? Support gunner. Gerçekten support yani.
I think we're kinda late.
Support bu arada.
Sounds like the fifth's kicking ass.
Askerler var. Bizim mi? Oy, adam havaya uçtu.
Take that position!
İki tane adamı. Benim görevim bitmesi lazım böyle. Her asker iki tane adam ölse yeter yani. Bak üç oldu, dört oldu, beş oldu. Ay, soldan da geliyor ki. Flank diyor. Şuradan gideceğiz abi. Aa, ikisi de mi ölmedi? Güzel gidiyoruz, güzel. Bak, tamam. İlerle ilerle, kim bu? Ay, helal lan Mondeha.
Carve a path through!
E biraderim. Sen buradan bunu nasıl görmüyorsun buradan? Aptal mısın Wondera? Neyse. Güzel. Aa, o da gitti. Salağa bak. Aynen kardeşim.
Flamethrowers moving up!
Velocity, give him covering fire!
Tamam şey bomba attı. Tamam bank. Oo, bunker yaktı bak.
Stay on him!
Oo ne güzel. Aman hocam.
Lights out!
Güzeliz güzeliz. Abi ben neye patla? Aa, orada da bomba var. Hayır ha. Güzel. Ay grenade'inize de size de. Abicim yardım edin. Bak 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 salağa bak. Öyle ölürsün işte. Sağına soluna bakmadan dümdüz sıkarsan ölürsün.
Grenade!
Ha, ben ilerlemezsem ilerlemiyorum abi. Ben orada dursam sonsuza kadar duracağız herhalde. Aa bak bak. Aman hocam. Dur dur dur.
Good! I want suppressing fire on those M Gs.
Tamam oraya gitti.
The flamethrowers need to reach the bunkers.
Ee ne yapacağım ben? Flamethrowers. Biraderim. Ay. Böyle yapsak. Yak abi. Aa çok kötü attım.
Miller, get the flamethrower and finish the job.
Ha tamam. Flamethrower al ve işi bitir diyor.
Get that flamethrower on the bunker.
Oo. E abi ölecek misiniz?
Get out of there!
Tamam. It's gonna blow. Ben silahımı geri alabilir miyim?
Move up!
İlerleyin. Tam nereye ilerliyoruz birader? Robak'ım. Aa arkası patlamış bak. Güzel.
Close!
Öl lan. O G G zaten. Güzel.
Keep it together. Airfield's about half a mile north.
Yarım mil uzakta hava, hava sahası, havalimanı. Ha, uçak uçak duyuyoruz abi. Ee, ha uçak bu uçak daha inmiş. Aa, lan git şuradan. Aa, ölüyorum. Abi yani ben anlamadım ki. Ben tek başıma mı aralarına kaçıyorum, yine bana dönüp sıkıyor. Gelin lan.
Keep it together. Airfield's about half a mile north.
Şş, gel buraya gel. Vonderar. Snyder. Bu ne oğlum? Hollanda milli takımı mı, Amerikan ordusu mu? Şurada bak, saklanıyor bak. İçe bak.
All the more reason to keep pushing. Every fight we lose makes our job harder.
Aa bak gözüküyor ama şey güzel. Bir anda oluşmuyorlar.
Up there, in the tree! Shit!
Ağaçta. Aa ağaçta.
There's more of them!
Ha, neyi banzai? E öl lan.
They were just waiting for us!
Sadece bizim için bekliyorlar.
Enemies hold up in that building.
Bak bak bak. Aptala bak.
Get your head down!
Oo bak M bir Gra- Garandi.
What's the skinny?
Ay.
The seven came in from the north! They're trying to get their tanks onto the airfield, but it's a nightmare over there!
Tamam.
Mojo's holding tight! We're pinned down by the M G fire from the second floor! Any ideas, Sergeant?
İkinci kattaki M G'yi yok edin diyor da.
Yeah. Black truck, get ahead.
Dur geldik geldik geldik.
Miller, Polonsky, follow me.
Heh.
Miller, load up those rifle grenades and blow that damn bird off its perch.
Bu ne? Şeyi patlat diyor.
Hell yeah!
M G'yi patlat diyor. Şöyle patlatsak abi. Tamam ora G G. Şurayı patlatsak. Ay. Patlamadı ki o. Güzel abi. Binayı temizle diyor. Güzel. Bak şuradalar mı? Güzel. Tamam abi siz ne anlatıyorsunuz bana ya? Ha. Güzel. Ben böyle...
Japanese infantry!
Ay. Daha iyi ya bombadan. Aman hocam.
Ölmedin mi sen?
Move!
Ben girdim abi binaya.
Into the building!
Ben gelmesem ilerleyen yok ha.
Don't give them a chance to regroup.
Aptal sürüsü ya.
Clear them out.
Aman hocam. Lan. Ne yapıyorsun orada?
Pulaski!
Allah'tan kör oradaki üç kişi. Polonski! Geldin. Tövbe tövbe. Abicim çek şu. Abi ne, buraya nereye sıkıyorsun? Mal. Ha böyle vuracaksın adam işte ya.
Getting close! We're nearly there.
Aman hocam.
Keep it together.
Ha.
One last push and we take the airfield.
Güzel. Yukarıda biri yok mu? Var mı?
Yeah. This ain't gonna be easy.
It never is, but we can do this, Pulaski, okay?
Kolay ol. Ha güzel. Tanklarımız yok ediyor abi.
Move!
Bu tamam, hadi hareket edelim. Düşman mı? Düşman. Öldü mü? Öldü. Bunlar düşman tankları abi. Yardım edin.
Help them move up!
Tanklarımız da kalın diyor da.
Man down!
Tank G G. Şurada var tank ha. Şurada var. Aptala bak. Devam devam. Al. Lan bomba bomba. Ne oldu? Japon. Aman aman tankım ezdi beni. Big Bertha Allah belanı versin. Tamam. Neyse bu savaş zayiatı diyelim. Nerede o Big Marta? Aman hocam. Ee, Big Bertha bu yavşak bak. Bu, bu ezen bu. Devam edin lan. Şş, Mississippi.
We'll get to them. We gotta deal with their tanks first.
Tamam.
Scavenge the bomb The Duke is rifle grenade.
Tanklarla halletmemiz lazım.
Hit them with whatever you can.
Ha tamam bak. Şeyimiz var. Bazukamız var. Düşman tankı değil mi bu? Tamam o G G. Burada mı tanklar? Ne yapıyorsun lan? Şeye çıkmış adam bak.
One down. Keep it up, Miller.
Tamam biri gitti diyor. Lan bizim düşman sandım var ya Misun. Ödümü patlattın. E abi nerede? Hop. Ha, G G. Aa vurmadı mı o? Öleceğiz öleceğiz. Salak gibi vur, vurmayın orada. Tamam bir daha git. Şuradan mermi de Misun git Misun.
Bu da nerede ha? Aman hocam. Yok yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Öldü mü lan o? Olur olur.
Damn good work, Miller.
Ha, iyi iş başardın. Bar alalım şöyle. M bir varsa Arisaka da olur ya. Arisaka da olur. Öl artık. Aman hocam. Neş neresi sıkıyor? Neş önünde adam var. Aman. Güzel. Ona dikkat. Ona dikkat. Dikkat abi, dikkat dikkat. Ha. Tamam, sıkıntı yok. Şeydeyiz. Hop. Lan ne yapıyorsun? Bak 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 bak. Böyle ölürsün. Yavşak seni. Hocam soldan niye? Aman önümde bomba var. Bomba var önümde. Sıkıştım orada. Ya atma bomba. Bok var bomba. Aman aman. Dur. Bu benim hatam. Olur olur. Atma bak. Atam. Neş hep senin suçun bu arada. Tamam, ölmeyeceğiz ya. Sıkıntı yok.
Clear out the trenches.
Abi üç beş kişi kalmıştı ya. Güzel. O da G G. Tamam. Güzel güzel güzel. Şeylere bir girelim. Barikatlara bir girelim. Evet, devam. Devam. Wonderhard. Bak bak aptala bak. E yine bomba yedim. Aynı yere attı bombayı. Bing ne yapıyorsun? Bing dua mı ediyorsun? Abi hiç savaş modunda değiller. Oo. Dedik füze attı bu arada bizimki. İkisini bir vurdum. Devam devam devam. Geldik buraya kadar geldik. Checkpoint'e geldik.
Not a problem.
E nerede bunlar? Burada mı?
Move up and take out the A A gun.
We are taking this airfield today.
Bugün bu havalimanını ele geçiriyoruz.
They're closing in near the stairs.
Tabii efendim.
Forward.
Güzel boşalttık burayı ya yalnız şaka maka hızlı ilerliyoruz. Dedik aynı anda hasar yedik ağzımıza. Siz kimsiniz lan benim uçaklarıma?
Three more. Keep going.
Sen kimsin benim uçağıma sıkıyorsun? Aptal arkasına bakmıyor. Lan robot vur birini vur.
Enemy infantry moving in. I need help over here. Stay strong, we're nearly there.
Tamam güzel.
Four. Move! Get the last one before we lose any more birds.
F ne? Ha bu F bu mu? Ben de sıkayım mı bizim uçaklara? Böyle bir şey yapabiliyor muyuz?
Down.
Neyse hiç gerek yok da.
Reloading! I'm out of commission!
Aman hocam. Ele geçir diyor burayı tamamen. Nasıl sen nereye geliyorsun?
Pulaski, find some cover, fast!
Güzel. Çok da güzel değil de. Hala geliyorlar. Yeter daha.
Gotcha!
İşte nereden atlıyor onlar? Siz nereden atlıyorlar? Şunun içinden mi geliyor bu sonsuz adam? Tamam ele geçirdik biraderim, kolay da.
Nice work, Marines.
İyi iş askerler.
Give Major Gordon the good news.
Evet, Gordon'a, komutan Gordon'a iyi haber verin.
Bastards nearly had us. They'll do whatever it takes.
Neredeyse bizi aklıyorlardı.
Oh, shit. Sarge, we got a problem.
Bir problemimiz var.
Sir, Japanese reinforcements coming in north of the airfield.
Japon destek birlikleri geldi diyor havalimanına.
Request immediate air support.
Hava desteği talep et.
Yes, sir, understood.
Evet anladım.
Everyone take position.
Tabii efendim.
Eyes forward. Stay strong. We are holding this airfield.
Ee, havalimanı tutuyoruz tabii.
More reinforcements!
Pulaski, get down, damn it!
Nereye koş? Lan ben niye vuramıyorum? Patlasın bu.
Up the lofty. There's more infantry on my truck.
Bak bak bak. Şu aracı patlat. Aracı patlat.
Where the hell did all those reinforcements come from? They're bringing up the tank!
Miller, get on that piece of twenty-five.
Triple'a gidiyor. Ha buraya gel diyor. Tamam. Abi ölüyorum. O tank bana sıkmazsa sıkıntı yok diyecektim. Triple triple yirmi beşe gireceğiz abi. Bana desene burada yanda silah var aptal gibi.
Find some cover, fast! You want more? Enemy infantry moving in!
Aman hocam. Sen kimsin bana sıkıyorsun ya? Bak şuraya bak.
There's more infantry on their truck.
Ölüyorum.
Where the hell did all those reinforcements come from?
Bu kadar destek birliği nereden geldi? Tamam, o gitti.
Get on that triple twenty-five.
Tamam. Tankı görüyoruz bak. Tankı görüyor. Aman hocam aman. Lan çık şeyden. Mal Miller. Buradan sıkabiliyor muyuz? Aa bak burası görüyor burayı. Nereye gitti? Tank yok. Buradan sanki sıkıyor. Yok. Abicim şu tankı yok edebilir miyiz? Rica etsem. Tamam. Siz ne yapıyorsunuz?
It's a whole damn convoy!
Evet, lanet olası bir konvoy. Bunu yok et. Aman. Tamam. Lan ben neye öldüm? Checkpoint Reach'te öldüm. Umarım kaydetmişsindir. Tank varmış. Bir tane daha tank varmış. Ha, ikinci tank var. Görmedik bunu. Bak şurada. Dur dur dur. Tank geldi sıktı ya.
Man down. Bleed, you bastard.
Yok ol artık. Sen kime sıkıyorsun da göremiyorum tankı dumandan. Tamam G G. Lan bu ne bu? Düş, sen ne ara geldin Japon?
I need help over here. They're changing positions on the tower.
Tamam.
Keep fire on them.
Evet, ateş etmeye devam edin. Güzel. Kuleyi yok edersek. Ben kuleyi bununla yok edebiliyor muyum? E, bir tank daha geldi abi. Bayağı hasar yiyoruz da. Yani bu, bu tank neymiş birader? Dur, kurtuluş müziği, kurtuluş müziği. Ya zahmet oldu ya. Gelmeseydiniz abi. Kolay kolay. Lanet olsun. Holy shit. Tamam, görev tamamlandı.
Yes, sir. The airfield has been held.
Evet efendim, havalimanını nereye geçirdik?
The airfield has been held.
Tabii efendim. Evet. Yani tek başıma geçirdiğim gibi bir şey oldu bu arada bu aptalları görünce.
Evet, bu bölüm burada bitireceğiz arkadaşlar. Miller'dan Petrenko'ya geçeceğiz. Sanırım Sovyetler tarafında devam edeceğiz. Ee, ancak işte bu havalimanını ele geçirmekte ilk hedefimiz. Geçen bölümde e, Japonların elinden kurtulduk. Oradan kaçtık. Ee, havalimanını ele geçirmek için hava a, a- şeyin adanın girişine çıkartma attık ve bu bölümde havalimanını ele geçirdik. Güzel bölüm olmuştur diyelim. Güzel, maceralı, tam İkinci Dünya Savaşı havasında ilerliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.